Ali güzel çek oğlum bak.
Kaç yıl oldu Hayrettin Bey gelmeyeli, bu kapıyı açmayalı?
Valla 30 yıldır. 30 yıl oldu. İşte bu anahtarlarla
Ver bana bakalım.
30 yıldır bu açılmıyor. Diğerini deneyelim.
Diğer kapıya dene.
Ha, o öbür tarafın.
Diğer kapıya deneyelim.
Oradan giriş yapmışlar, doğru.
Tarihi dedemizin dedesinden yapılmış değirmen
Evet.
Bismillah.
şu an 5 nesil sonra yeniden açılıyor.
Bakalım lambalar var mı?
Yok, normal.
Elektrikler var mı?
Lambalar sökülmüş.
Var.
Elektrikler kesilmiş.
Evet, bir
Yanıyor.
Sinan, burası Mehmet Usta'nın odası.
Evet, yandı.
Burası Mehmet Usta'nın odası.
rahmetli Mehmet dedemizin odası.
Evet, lambası yanabilir ya.
Bak lambasına bak.
Anahtarı nerededir?
Solda hemen.
Ali sen buraya gel bari. Sen buradan gel.
Evet.
Ali.
Taşlar hep kırmış kırmış atmışlar bunları.
Şimdi buraya bak oğlum. Ali'ciğim buna bak. Değerli arkadaşlar, bu o değirmenin taşı. Bu değirmenin taşı. Bunlar iki tane olur. Birisi altta, birisi üstte. Bir mekanizma var orada, bir metal bir mekanizma var. Aşağıda bir pervane var. Su ona vurur ve o taşlar buradadır.
Tarihi taş koydu.
İşte o taşlar burada. Şurada. Gördüğünüz gibi. Bu da buğday doldurma deposu.
Dedemden kalma.
Buna doldururuz. Suyun gücüyle taş çalışır ve buğdayı öğütür. Şimdi bu bizim dedemizin babasından kalma bir yer. Burada da yine başka bir taş daha var.
Bu dedemden kalma.
Burada bir de pekmez kazanı var. Bak bu pekmez kazanıdır. Yanında pekmez depomuz var. O gördüğünüz o kaldıraç.
Tarihi bir calaskal.
Evet. Metal bir kaldıraç. Bu da taşın üstündeki parçadır. Bak bu taşın üstündeki olan taştır. Şu boğazda farkındaysanız bir metal var. Bak şu metal alttaki maziye girer ve taşı hareketlendirir. Tabi biraz bakımsız kalmış. Bu da yine bizim taş. Bununla çok çalıştık. Çok uğraştık.
Daha biraz harabe olmuş. Temizlemek lazım. Yarın öbür gün bir temizlik yapacağız. Daha sonra doğal bir çalışmaya gireceğiz.
Ya.
Rahmetlik babam yapmıştır bunu.
Kalbimdesin küçük A yazmış lan, helal olsun.
Evet. Çek çek. Bak bak ne yazıyor? Bak bak bak.
Alta yazmış, alta.
Evet. Nerede o?
Sinan şurayı çek bak.
Ha bak bak bak. Şuraya bak. Evet.
Oğlum çeksene sen zaten.
Çektim ben orayı zaten.
Ha, o.
Gel şu bulgur taşını da çek bakalım.
Arkadaşlar buna gelin. Bak şimdi bu bulgur taşıdır. Bu bulgur dövme taşıdır. Bunu şu taşı da bu sade taştandır. Bak bu gördüğünüz bu alttaki tek taştır. Rahmetlik babam bunu yaptı. Kara taştır. Bunu da taştan yaptı babam yine. Tek taştan. Bu bulgur dövme makinesidir. Buraya bulguru dökerler. Hanımlar karıştırır.
Bunu çeviren aşağıda su pervanesi var değil mi?
Olur arka mekanizma.
Aşağıda bunun bak şu mekanizmanın altında pervane var. O pervaneye suyun gücüyle beraber bunu çalıştırır.
Tıkır tıkır gider.
Suyun gücüyle beraber. İşte
Hep oturmuş ya.
arkadaşlar burası 1920'lerde büyük dedemiz tarafından yapılmış. Daha sonra babamız tarafından tamir görmüş. Babamız tarafından 80'li yıllarda tamir görmüş. Ama biz gurbete gittiğimizde
Lambası vardır Sinan sağda. Sağında.
işte bu işler biraz böyle olmuş.
Yanmıyor.
Yanmıyorsa düğmesini kapat.
Arkadaşlar bu buraya bakarsan abicim şimdi meseleyi göreceksin. Bu taş. Bu da buğdayın daha iyi ve kaliteli çıkabilmesi için tarak derler buna, tarak. Bu tarakla taşı böyle böyle bir şekilde taraklarsın, taşı düzene, nizama, şekle getirirsin. Yani buğdayı daha rahat çıkarabilmesi için arada buğday kanalları açman gerekiyor. Bununla açabilirsin onu. Tabi biraz ortalık biraz kirlenmiş. Doğal, kaç zamandır çalışmıyor. İşte şimdi diyeceksiniz ki bu mekanizma nedir? Bu mekanizma aşağıdan suyun gücüyle çalışan pervaneden gelen bu taşı harekete geçiren mekanizma. Yani aks diyelim, arabanın aksini düşünün. Onun başına geçip ve şu taşın şurasına geçip buna hareketi kazandıran, şurada bir parça mil var. Aşağıdaki akse girer. Suyun gücüyle çalışır. Ve buğdayı un edersin. İşte burası biraz kirlenmiş.